Gel gel. Gel. Gelsene Derya. Gel 2 dakika şuraya otur, bir şey konuşacağım ben seninle. Sinsi gibi gizli gizli günlüğümü okuyormuşsun sen. Ha? Karlos söyledi, ne oluyor?
Yaren, özür dilerim. Ben yani anlatmıyordum, merak ediyordum.
Neyi merak ediyorsun ya? Neyi merak ediyorsun?
Yani belki bir derdim vardı. Ben yardım ederim diye düşündüm. Çok çirkin bir şey yaptım biliyorum.
Evet çok çirkinsin Derya. Kız şaka yaptım. Olur mu öyle şey? Gel buraya be.
Ya Yaren.
Aman ay taktığın şeye bak. Allah aşkına kız kardeşimsin sen benim ya. <laughs> Bembeyaz oldu. Bana bak. Ben ne bileyim öyle geçmiş hiç geçmiyor diye. İşte böyle içimiz kararmasın diye filan anlatmadım ya. Olur mu öyle şey?
Yaren hatırlıyor musun? Hani bu Ferdi ile ilk buluştuğumuz yerde bana şey demiştin. Yarım kalmışlık en kötü şeydir diye. Kendin yarım kalmışsın be kuzum.
Hem de ne kalmak. Aman Karlos da diyor ki annen diyor bir kere de gör de diyor yarım kalma diyor. Sanki annem yarım kalmamış gibi.
Yani sen bilirsin tabii ama sanki bence de doğru söylüyor.
Kando abi de dedi ki İstanbul'da bütün hesabınızı kesin kapatın dedi. O hesaplar da öyle kolay kapatılmıyor ama. Aman neyse tamam. Sen ne yapacaksın?
Ben de avukata gideceğim, teşekkür edeceğim. Sonra da ay inanmıyorum ya. Ya kızım gideceğim ya ben Bodrum'a.
Vay. İlk defa ayrılıyorsunuz ha. Şehirler arası aşk durumu. Şimdi başlasın artık. Ay ne olur önce sen kapatçılık. Yok efendim şu an tam olarak kiminlesincilik. Şu anda tam olarak neredesincilik. Siz var ya büyük.
Bence de.
Şehriban, anacığım bak sana diyorum. Sakın Derya'ya görünme, tamam mı?
Ne yapayım Fatma? Kendimi 100 derece sıcak suda yıkayıp çektirteyim mi anam?
Ya anacığım işte kılık kıyafetini değiştir. Bir şeyler yap yani.
Allah Allah, yok artık bu yaştan sonra ev kadınından polisiye karakter mi yaratacaksın? Şehri Holmes.
Katie Holmes Tom Cruise'dan ayrıldı ki.
Şehriban, bak Derya seni görürse haklıyken haksız duruma düşersin be anacığım.
Ne yapayım? Ne yapayım Fatma? Ay hadi git, sinirimi bozma. 2 günde akıl hocası kesildim başıma. Hadi geç oldu.
Tamam. Ya kız ahrettik be. Ben de geleyim seninle. Bak senin gözünden kaçarsa benden kaçmaz. Benden kaçsa senden kaçmaz be anam. Hı?
Fatma, gizli saklı yap diyorsun. Aman sakın görünme diyorsun. Sonra ben de geleyim diyorsun. Fatma, senin bu bedenini hangi ağacın arkasına saklayabiliriz? Hangi ağacın arkasına saklanacaksın sen bu halinle? Fatma git hadi, geç oldu git.
Tamam, hadi gittim ben. İyi geceler.
Saçlarını böyle mi yapılır ya çirkin kadın?
Kalk hadi. Kalk yerine yat. Tutulacak her yerin. Şşt, iş kadını kalk.
Ya ne biçim röfleyle geldi yenge. Kaşları orman gibiydi. Erkeğe benziyordu. Korktum.
Ya Natali duş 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 dedin. Önce duş dedin, sonra duş dedin. Yeter artık duş duş. Ben duş benim yakamdan artık Natali ya. Ya Natali nerede? Ya duş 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 dedin. 3 saattir duş alıyorum işte bak. Ya buruş buruş oldum ama yine de tatlış koyum yok musun? Neredesin? Natali bak Cemile gelecek diyorum. Kesin bilgi yayıyorum. Gene yoksun ortada. Neredesin Natali? Vallahi Cemile geldi. Natali neredesin?
Buradayım.
Ya elma desem de çıkma, armut desem de çıkma. Ya ben üçüncü sayfalara düşecek adam mıydım ya?
Hayati.
Cemile. Hoş geldin Cemile. Gel gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?